Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere sahte numara oluşturarak bilgisayardan veya isterseniz telefonunuzdan WhatsApp profili oluşturmayı göstereceğim. Ben bilgisayarımda BlueStack kullanıyorum. Çoğunuz duymuştur belki. Duymayanlar için videonun altında linkini paylaştım. Onu buradan indirirsiniz artık. Kurulumu kolay. Hemen yaparsınız diye umuyorum. Yani böyle şeylerle ilgileniyorsanız kurulum yapmayı da bilirsiniz artık. Bu videoyu çekme amacım kardeşim Muhammed Ügüş. Canım ciğerim onun için. Ona da buradan selamlar. Eğer bu BlueStack'i kurarsanız şöyle birkaç bunun iyi yönlerini anlatayım. Bunda sağdaki rakamlarla Türkçe karakterler çalışıyor. Bunun için ayarlara girmeniz lazım. Ayarlardan dil ve giriş. Sonra buradan Türkçe klavye, varsayılan dil en yukarıda varsayılan dili buradan Türkçe ayarlarsanız klavyeniz Türkçe olur ve bütün karakterler çalışır. Şimdi gelelim WhatsApp'a sahte numarayla nasıl gireceğiz? Buradan öncelikle WhatsApp'ı indirmeniz lazım. Bir de voxox uygulamamız direkt geliyor zaten. Bunu yükleyeceğiz. Ben direkt indirdiğim için programa giriyorum. Arkadaşlar benim kullanıcı adım var. Eğer isterseniz siz de bir kullanıcı oluşturabilirsiniz. Gayet basit. Voxox single diyoruz. Buradan arkadaşlar profilinizi oluşturursunuz. Sizden bir tane gerçek numara istiyor. Gerçek numara hiçbir şekilde sizi etkilemiyor. Sadece bot olmadığınızı öğrenmek için sistemin uyguladığı bir yöntem. Sitede sahtekarlığı yok. Zaten görüyorsunuz burada kimlik doğrulandı. Ben direkt hesabıma gireyim arkadaşlar.
Hesabıma girdim. Bir de bu sitenin verdiği numara Türkiye şeylerine kayıtlı değil arkadaşlar. +1 yani Amerika. Ama sıkıntı olmuyor. Yani şey yapmayın öyle. Zaten amacımız WhatsApp'a girmek. Evet, programımıza giriyoruz. Bir de bu bendeki BlueStack kısmen rootlu arkadaşlar. Yani işinize yarayabilir. Evet, profilime girdim. Profil oluşturduğunuz zaman zaten numaranızı gösteriyor. Size o numarayı alırsınız. Kaydedin yani, unutmayın. Benimki rehberimde ekle arkadaşlar. Şimdi WhatsApp'ımıza girdik. Evet, burayı 1 yaptık. Şimdi numaramızı giriyoruz. 23 Onayladık. Bir de arkadaşlar ben ilk denediğimde numara hemen kabul etmedi. Pardon, mesaj hemen gelmedi. Sonradan geldi. Zaten kod geldiğinde direkt WhatsApp'a girin, onaylatın. O kabul ediyor zaten. İleri diyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an sahte bir numarayla girdim. Devam. Evet. Burada mesajlarım gitmiş. Programı sıfırlamıştım çünkü. Arkadaşlar bir de sizlere bir şey daha söyleyeceğim. Kişi oluşturduğunuz zaman şeyi yapmayı unutmayın. Adı gelin. Telefon numarasının başına Türkiye'nin alan kodunu, yani artı 9'u, artı 90 diyeyim hatta, artı 90'ı koymadan numara eklemeyin çünkü hata veriyor. WhatsApp numarayı bulmuyor. Haberiniz olsun. İyi, iyi günlerde kullanın. Zaten ulaşmak isterseniz numaramı gördünüz. Oradan ulaşırsınız. 7/24 açayım. Buradan bütün oyunlarda oynayabilirsiniz. Hani telefonunuzda oynadığınız, gördüğünüz gibi. Onay kodumuz direkt geldi. Onu da WhatsApp kabul etti.
Evet. Gördüğünüz gibi. Buradan arama yapabilirsiniz ama sizden hani kontör yüklemenizi istiyor. Tavsiye etmem. Hani enayi miyiz? Bu şey yetiyor zaten. WhatsApp'ta takılırsınız. Başka size söyleyebileceğim arkadaşlar. Clash of Clans oynuyoruz. Kendi klanımız var. Herkesi bekleriz. Size de klanımızı göstereyim. Daha doğrusu klan etiketimizi. Gelmek isteyen olursa kapım açık. Yani Clash of Clans'tan da bana ulaşabilirsiniz. Evet, oyunumuz yüklensin. Programda da hiçbir şekilde sıkıntı yok. Hani başımız belaya girer falan gibisinden de düşünmeyin. Hiçbir şekilde sıkıntı yapmayın. İçiniz rahat olsun. Evet, klan etiketimiz burada arkadaşlar. Polis 1 0 Polis 9 Giresun Lüleburgaz Polis klan etiketimiz. Gelmek isteyenleri bekleriz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi günler. Bir de bu ekran videosu nasıl çektiğimi merak ediyorsanız ulaşmak isterseniz size anlatırım. Elimde Camtasia Studio full versiyon var. Onun da nasıl kurulduğunu anlatabilirim. Allah'a emanet olun.